Merhaba arkadaşlar, bu video serisinde Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünde okutulmakta olan Zemin Mekaniği dersinin uygulamalarını takip edeceğiz. Uygulamalarımızın listesi tahtada yazılı şekilde gördüğünüz gibi. Bu birinci videomuzda genel kavramlar ve laboratuvar tanıtımı, araziden zemin numunesi nasıl alınır, deneyler için nasıl hazırlanır, bununla alakalı genel bir tanıtım yapacağız. İlerleyen haftalarda elek analizi, Atterberg limitleri, elek analizi ve Atterberg limitlerini kullanarak zemin sınıflamasının yapılması, efektif gerilme ve gözenek suyu basıncı hesabı, kompaksiyon zemin iyileştirme yöntemleri, konsolidasyon, konsolide zeminler, ön konsolidasyon, aşırı konsolidasyon terimleri üzerinde durulacak. Tek eksenli sıkışma zeminlerde ve en son üç eksenli sıkışma deneyleriyle dönemi tamamlayacağız. Bu videomuzda dediğim gibi genel kavramlar ve laboratuvar tanıtımıyla devam edeceğiz. Zemin numuneleri araziden iki farklı şekilde alınabilir. Bunlar örselenmiş numune ve örselenmemiş numune olarak ikiye ayrılmaktadır. Eğer zemin sınıflaması Atterberg limitleri gibi bir deney yapılacaksa örselenmiş numune alınması yeterli olabilmektedir. Örneğin bir kürek ve bir toplama kabı kullanılarak arazide açtığımız bir çukurdan, bir hendekten zemin numunesini örselenmiş olarak alıp tane boyu dağılımı, Atterberg limitleri gibi çeşitli deneyleri yapabilirsiniz. Ayrıca elimde görmüş olduğunuz yarıklı silindir dediğimiz aparatı tijin ucuna bağlayarak SPT deneyiyle, yani Standard Penetration Test dediğimiz deneyle yukarıdan belli periyotta vuruşlar yapılarak bu silindir yardımıyla da araziden örselenmiş numune alabilirsiniz. Şu şekilde silindiri laboratuvara getirdiğimizde bu şekilde parçalara ayırıp içerisinden karot şeklinde numunemizi alabiliriz. Bu numune her ne kadar karot şeklinde alınmış olsa da alma esnasındaki vuruşlardan dolayı bir miktar örselenmeye maruz kalmaktadır. Örselenmemiş numune alınmak isteniyor ise elimde görmüş olduğunuz Shelby tüpünü kullanmanızda fayda vardır. <clears throat> Shelby tüpü zemin numunesi alınacak bölgede üzerine hidrolik presle vuruş yapmadan lineer bir şekilde baskı uygulanarak zeminin içerisine gömülür. Daha sonra alt ve üst kısımları tıraşlandıktan sonra parafinlenerek içerisindeki nem oranını kaybetmemesi için alt ve üstten parafinlenerek laboratuvara getirilir.
Shelby tüpüyle araziden alınmış olan örselenmemiş numune, şekilde görmüş olduğunuz hidrolik pres kullanılarak tüpün içerisinden çıkarılır. Hidrolik pres kullanılarak Shelby tüpü içerisinden çıkarılan zemin numuneleri 3 eksenli sıkışma deneyleri yapılmak üzere burada diskatörün içerisinde görmüş olduğunuz şekilde deneye hazır hale getirilmektedir. Zemin numuneleri daha sonra burada görmüş olduğunuz gibi içerisindeki boşluklardan tamamen kurtulup tamamen suya doygun hale getirilir ve 3 eksenli sıkışma deneyi için hazırlanır. Tek eksenli ve 3 eksenli sıkışma deneylerinde ise görmüş olduğunuz bu cihazlar kullanılacaktır. Cihazların kullanım detayları ilgili uygulama yapılırken detaylandırılacaktır. Elek analizinde kullanacağımız elek ve elek sallama cihazı burada görülmektedir. Elek analizinden sonraki hafta Atterberg limitlerinde likit limit için Casagrande aparatını, plastik limit için ise elimde görmüş olduğunuz şu aparatı kullanacağız. Daha sonra efektif gerilme ve gözenek suyu basıncı hesaplamalarında matematiksel bir hesaplama yapılacak olup herhangi bir laboratuvar uygulaması yapılmayacaktır. Onun peşinden gelecek olan kompaksiyon uygulamasında elimde görmüş olduğunuz standart Proctor çekici, konsolidasyon uygulamasında ise arkamdaki konsolidasyon ünitesi kullanılacaktır.